İnsan da bir damla su değil mi? Ne diyor Kur'an'da? Karanlık odada diyor kalır. Kan içerisinde. Orada filizlenir. Bakıyorsun gelişmesine, bir noktayken 3,5-4 kiloluk bir çocuk meydana geliyor ama onun ötesinde 40 bin kilometre desen yeri var, damar damar, kılcal damarlar. Bir tanesi yanlış yere gelse ya kör oluyorsun, ya dilsiz oluyorsun, ya sağır oluyorsun, bir şeyler oluyor. Ama hepsi yerini buluyor. Hepsi yerini buluyor. Şimdi o ekilen şeylerde kendin gözünle göre göre oluyor da domatesi eline aldığın zaman bir hesap kitap yapıyorsun. Bir at arabası domates parası veriyorsun, bir kilo domates yiyorsun. Onu hiç fark ettin mi? Çünkü biz de ekiyoruz burada. Sabah akşam sula bilmem ne yap. Ulan bir hesaplıyorum. Bir tonluk şey var, tank var, su. Akşamları onu boşalt. O domates olana kadar 10 tane, 20 tane şey gidiyor. Alacağımız 2 kilo domates. Ulan git al pazardan. Ama yetiştiriyoruz ya domatesi. İnan 10 katı pahalı yiyoruz. En az 20 katı pahalı. Ha, büyük bir tarla olur ayrı mesele. Akan dere olur oradan. Şeyi koyarsın, karık açarsın, su gider, bir şeyler olur olur.